Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Sanırım artık Call of Duty'yi rahat rahat oynayabileceğiz. Yeni gelen hile önleme sistemi ile birlikte eğer gerçekten dediklerinde başarılı olabilirlerse bütün Call of Duty oyuncuları büyük ihtimalle tekrardan bu oyuna dönecek. Yani bu demek oluyor ki bu oyunu artık gönül rahatlığıyla oynayacağız. Fakat herkesin aklına şöyle bir soru gelecektir. Neden bu zamana kadar yapmadılar? Tabii ki de bunun nedeni oyunun bedava olması. Herkesin rahat rahat her istediğini kullanabilmesi. Yani büyük bir franchise var. Her zaman Call of Duty kazanıyor anlamına denk geliyor. Bu kadar sene boyunca hile önleme sistemini bilerek getirmemelerinden kaynaklanıyor. Bu aldığım bilgiler tamamen kendi sitesinden. Artık dedikleri doğruysa hilecileri caydırmak için birkaç tane çözüm üretmişler. Bunlardan bir tanesi Cronus Zen. Bilmeyenler için anlatayım. Normalde biz ateş ettiğimizde recoil'den kaynaklanan, yani silahın tepmesinden kaynaklanan atışlar yapıyoruz. Ve mermilerin hepsini bir yerde toplamaya çalışıyoruz. Bunun için de ben klavye mouse oyuncusu olduğum için aşağıya ve çapraza doğru çektirmeye çalışıyorum. İşte Cronus Zen kullandığın zaman bunu yokmuş gibi kabul ediyor ve dümdüz atışlar yapmanı sağlıyor. Benim gözümde tamamen hile. Call of Duty'de şöyle bir şey getirmiş. Eğer Cronus Zen gibi ekstra yardımcı bir ekipman kullanıyorsan oyun içinde size böyle bir bildirim gönderiyor. Eğer hala kullanmaya devam ederseniz hile önleme sistemi bir tık daha devreye giriyor ve oyundan uzaklaştırmaya kadar gidiyor. Şimdi bir diğer özellik ise replay özelliği. Yani oyun içinde şüpheli bir davranış varsa bu ekip tekrar tekrar başa sarıp izleyebiliyor. Ayrıca buna destek olmak için oyun içinde biz reportladığımız zaman geriye dönük olarak bakıldığından bahsediyor. Bunlarla ne kadar uğraşırlar hiç emin değilim. Çünkü bu kadar oyuncusu olan ve herkesin birbirine reportladığı oyunda ne kadar ilgili olurlar gerçekten bilmiyorum. Fakat şu gelen diğer özellikler hoşuma gitti. Buradaki amaç hile kullananları oyundan soğutmak ya da uzaklaştırmak. Yani daha doğrusu düzgün oynaması için teşvik etmek. 3 tane video paylaşmışlar. Bu videolarda şunları amaçlıyorlar. Eğer hile kullandığı tespit edilen birisi hile kullanmayan birisine ateş ederse gördüğünüz gibi temiz olan oyuncu görünmez oluyor. Ayrıca temiz olan oyuncu görünmez olmasına rağmen hileciyi görebiliyor. Haliyle bu adama karşı ölse bile, yani nasıl olacak bilmiyorum ama reportlama sayesinde replay kısmına düşeceği için hile önleme sistemi rahat rahat ayıklama yapacaktır. Yani biz onlara ekstra yardımcı olacağız hesabı. İkinci videomuzda ise yine hile kullandığı tespit edilen veya şüpheli olan kişinin elindeki silah görünmez oluyor. Videoda gördüğünüz gibi elindeki silah varmış gibi gözüküyor. Fakat karşısındaki kişi temiz oyuncu olduğu için onu bu şekilde vurabiliyor. Üçüncü videoda ise artık hileciler hepsini geçti diyelim. Yani silah görünmez olmadı diyelim ya da temiz olan oyuncu görünmez olamadı diyelim. İşte o zaman ekstra korunma kalkanı eklemişler. Eğer hileci size ateş ederse ölmüyorsunuz. <laughs> Fakat siz onu vurabiliyorsunuz. Size gerçekçi geliyor mu bilmiyorum ama eğer böyle bir şey olacaksa gerçekten oyun düzelecektir.
Ben aslında sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Yani bu oyun gerçekten oynanabilecek mi? Böyle bir sistem oturtulabilecek mi? Türkiye'de Warzone topluluğu olarak çok az bir oyuncu kitlesine sahibiz. Zaten oyunu bırakanlar da işte hileden sebeplerden veya meta olan franchise'ın değişmemesinden kaynaklı bu oyunu bıraktılar. Fakat bu yeni gelen sistemle birlikte oyuna dönecek misiniz? Yorumlarda lütfen belirtin. Bu oyun ölecekse öldürelim, oynayacaksak hep birlikte oynayalım. Ayrıca bu anlattıklarımı İngilizceden çevirdim. Yanlış çevirdiğim şeyler olabilir. Kusura bakmayın. Onu da yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu bilgiler işinize yaradıysa kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.